Asist Analiz ekranlarında Evrensel Futbol programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuğum Evren Turhan. Kendisiyle Galatasaray'ı konuşacağız, derbiyi konuşacağız. Hoş geldin Evren.
Hoş bulduk Neslihan.
Nasılsın?
İyiyim. Çok iyiyim ya.
Çok iyisin değil mi?
Evet, yani evet iyiyiz Allah'a şükür.
Derbi galibiyetinden olsa gerek.
E, gülüyoruz, eğleniyoruz.
Hmm.
Allah herkesi güldürsün biliyorsun. Klasik lafım oldu bu ara.
Evet, evet.
<laughs> Ama herkesi güldürsün.
Güldürsün.
Yani evet, iyi niyetli olan, güzel kalpli olan herkesi güldürsün.
Gülmek güzel bir şey.
Gülüyoruz işte, iyi, mutluyuz şu an.
İyi, süper.
Şükür, şükür.
Süper.
Sağlıklıyız, başarılıyız.
Bu arada evet. Bunlar önemli tabii ki de.
<laughs> Önemli şeyler.
Bu arada kırmızı kırmızı gerçekten çok güzel olmuş.
Evet yani tabii böyle basketbol şeylerini seviyorum.
Beğendim. Cleveland e, bu iyi yaptın.
Var bunlardan çok aldım. Evet, e, şimdi daha yenileri de geliyor. Bu biraz daha eskidi artık. Ama sarı sarısı var ya.
Ha. O yüzden sarı kırmızı diye.
Sarıyla kırmızı oldu mu ciddi bir bütünleşme oluyor.
Ben de şey diye düşündüm. Bu gece Cleveland Denver Nuggets maçı var herhalde, onun için giyindin diye düşündüm.
Aa, valla bilmiyordum onu.
Belki bir Cleveland taraftarısındır diye.
<laughs> Yani tabii Cedi Osman orada canım.
Bilemiyorum. <clears throat> Yani
Oranın taraftarıyız o kesin. O kesin. Ama tabii maçın bugün olduğunu bilmiyordum.
bu gece saat beşte.
Kırmızı, e, sarı bunlar açıyor yani.
<laughs>
Bu renkler enerji veriyor, e, başarı veriyor.
Hmm.
Yani seni böyle bir e, pozitif enerjiyle ve destekliyor yani.
Peki.
Güne güne iyi başlıyorsun.
Peki evet ama kırmızının gerçekten öyle bir etkisi var bu arada pozitif anlamda.
Var, var.
Evren, o zaman derbiyle başlayalım istersen.
Başlayalım.
Ee, kısa geçelim derbiyi çünkü artık e, geride bıraktık ki e, önümüzde de maçlar var. Onları da konuşacağız ama sonuçta Galatasaray'ın Kadıköy'de iki senedir üst üste bir galibiyeti var Fenerbahçe'ye karşı. Bu maç özelinde nasıl buldun Galatasaray'ı? Fenerbahçe'nin yenilmesinin sebebi neydi? Hakem çok tartışıldı. Genel bir toparlayıp konuşalım mı?
Yani kısa geçelim. Alışkanlık haline geldi artık.
Hı hı.
Yani Galatasaray için çok anormal bir durum değil.
Evet.
Mesela ben unuttum bile. Ee, yani çünkü benim bakış açım biraz daha farklı. Eğleniyoruz, gülüyoruz, birbirimize rekabet yapıyoruz, e, kızdırıyoruz birbirimizi. Onlar güzel şeylerdir. Futbolun içinde olan şeyler ama benim için yani futbol görüşümde daha geniş düşünüyorum.
Tabii ki.
Önemli olan sonuç. Hep onu söylerim. Yani şampiyonluk.
Hı hı.
Evet, derbiyi kazanmak önemlidir. Ee, ama şampiyonluk çok çok daha önemlidir. Yani geçen sene Galatasaray yine kazandı.
Hı hı.
Müthiş bir oyunda ama şampiyon olamadı.
Evet.
Ee, benim için o kadar çok fazla önemi yok aslında.
Hı hı.
O günlük sevinç ve e, günlük olaylar. Yani ben hep öyle bakıyorum olaya. Yani bir futbol adamı olarak.
Ama günlük de olsa sonuç olarak bir derbi galibiyeti önemlidir her takım için.
Tabii ki tarihe geçiyor, tarihe geçiyor ama bu seferki biraz daha farklıydı şu açıdan.
Evet.
Psikolojik ve mental açıdan Fenerbahçe'ye bu çok büyük zarar verdi.
Hı hı.
Zaten bunun etkisini dün kupadan elenerek de Fenerbahçe yaşadı.
Evet.
Yani transfer döneminde çok çalkantılı transferler, Mesut'un, İrfan'ın gelmesi, işte Galatasaray'ın hep istediği oyunculara talip olması, buna Mustafa Muhammed'i de katalım daha önceki şeyinde.
Başakşehir'in.
E, Onyekuru'yu katalım. Yani Fener, Galatasaray kim almak istese Fenerbahçe bu yarış içerisinde böyle bir strateji belirledi.
Hı hı.
Ve bence çok yanlış bir stratejiydi. Yani bunun <clears throat> cezasını belki çekecekler. Yani bunu şampiyonluğu kaybettiklerinde anlayacaklar belki.
Hı hı.
E, tabii ki çok büyük şansları var. Halen iddialılar sonuna kadar. Ama e, işte bu tip maçlar bazı dengeleri bozuyor takım içerisinde. E, bence Fenerbahçe maçında e, Galatasaray oyun hakimiydi. Yani yetmiş seksen dakika, son on beş yirmi dakika e, belki Fenerbahçe'nin bir üstünlüğü vardı ama e, Fenerbahçe takımı maçı kazanacak bir hamle yapmadı.
Hı hı.
Bir oyun üstünlüğü hiçbir zaman yapamadı. Galatasaray takımı daha iyi hazırlanmış. Fatih Hoca'nın ekibi Arda, Muslera takımı çok iyi hazırlamışlar, iyi motive etmişler. Ben zaten maçtan önce bir açıklama yaptım. Mustafa Muhammed bu maçın yıldızı olacak dedim.
Hı.
İsmi gibi güzel, ismi de güzel, kendi de güzel dedim. Kendi de iyi futbolcu ve maçın yıldızı oldu. Ha bu,
Ben maçın yıldızı Onyekuru olur demiştim. Ama o da zaten iyiydi.
ha sen. Yani Onyekuru çok iyi oynamadı ama yine de iyi, iyi mücadele etti yani.
Hı hı. Evet.
Bu maçlarda geçen sene yıldızıydı. Ama Mustafa Muhammed çok ekstra bir oyuncu. Yani bunları sadece biz buraya yorum yapmak için, şey, öyle boş konuşmak için çıkmıyoruz. Bazı şeyleri de bilmemiz lazım. Yani en azından öngörümüz olması lazım.
Tabii ki. Hı hı.
Bunlar tuttuğu zaman da seviniyorum. Ee, tabii ki golcü golünü atacak ama şimdi o maçta çıkıp maçın tek golünü açıp yıldız olması, maçı kazandırması bu ciddi bir öngörü. Yani bu konuda mütevazı olamayacağım.
Hı hı.
Ee, bu maçta bunu yapması, golü atması, e, tabii ki şartlar bakıldığında gergin bir ortamda. Aslında e, Fenerbahçe'de şöyle bir şey var, bakış açısı. Bu çok yanlış.
Hı.
Fenerbahçeler kızıyorlar ama ben gerçekçi olmalarını, e, ben gerçekçiyim açıkçası. Onların da gerçekçi olması lazım. Yani olmazsa olmaz. yüzde yüz kazanılacak. Bu sene şampiyon olmak zorundayız. Olmazsak yandık, bittik. Öyle bir durum yok futbolda. Yani ne oldu? İki yıldır olamıyorsun şampiyon. altmış tane oyuncu aldın. Bir şey mi oldu? Bu sene de olamayabilirsin. Veya olursun. Futbolda yani böyle bunları, bu kıstasları yaparsan o baskıyı, bunu senin hocan yeri geldi mi kaldırmayabilir.
Hı hı.
Senin oyuncun kaldırmayabilir. Zaman zaman yönetim de bunu kendi kendine o baskıyı yaptırmasına rağmen kendi de kaldıramayabilir. Yani ani fevri kararlar verip e, takıma zarar verebilirler istemeden de olsa.
Şöyle ama E, haklısın ama uzun zamandır sonuçta e, şampiyon olamayan bir Fenerbahçe var. Dolayısıyla bu sezon her şey şampiyon olmaya yönelik hazırlandı. Başından beri transferlerle birlikte. Belki de hocanın da bunu kaldırabilecek bir hoca olarak seçilmesi gerekiyordu. Yani e, o yüzden ben Fenerbahçe taraftarının bu hissini anlayabiliyorum açıkçası.
Yani tabii ki istemek, e, hani bu sene illa olacak bu transferden sonra demek, e, taraftar bunu ister. Ama sen oyuncu, yönetici grubu olarak daha bilinçli olmanız lazım. Yani bakış açısı çok önemli. Eleştiri, eleştiri yapmayı kimse sevmez. Beni de eleştirseler mesela sevmeyiz, hoşumuza gitmez.
Hı hı.
Yani bizim işimiz bu konuda zor. Ama öz eleştiri diye bir şey vardır. Biz oynadığımız takımlarda bunu yaşadık.
Tabii ki çok önemli.
Yönetim bu öz eleştiriyi göremiyor.
Her maç, maçtan sonra farklı farklı demeçler. Ya çizgiye suç buluyorlar, ya hakeme suç buluyorlar, ya V A R odası suç buluyorlar. Ya ne bileyim bir taraftan e, karşı takıma bir şekilde bir şey söylüyorlar. Yani biraz da bir kendinize bakın. Siz kötü oynuyorsunuz. Takım kötü oynuyor, takım top oynamıyor. Bak ben kaç haftadır söylüyorum, Fenerbahçe kötü oynuyor, oynuyor.
Öyle. Ya Fenerbahçe kazanıyor ama iyi futbolla kazanmıyor.
Evet, bu oyunuyla şampiyon olamaz. Bu oyunu geliştirmesi lazım. Hocanın bir şeyler katması lazım. Oyuncuları daha iyi kullanması lazım. Doğru kadroyu çıkartıp doğru oyuncu değişikliklerini yapması lazım. Ya dün bile mesela kupa maçında Mesut Özil'i mesela doğru kullanamadı Erol Hoca.
Hı hı.
Takım on kişi kalmış. Adamın zaten fizik olarak hazır değil. Orada Mesut'u sokma. Rakip çünkü on bir kişi. Anladın mı? Yani oyuncuyu kullanmak da önemli. Erol Hoca bu konuda hep söylüyorum, benim arkadaşım, çok da başarılı olmasını her zaman istedim. Ama şu an bunun altında biraz ezilmiş gözüküyor. Yani tabii ki ligde üç takımın da puanı eşit. Onda bir sıkıntı yok ama şu an psikolojik ve mental olarak geriye gidiyor takım.
Hı hı.
Yani e, baktığında maç kaybediyorsun, kupadan eleniyorsun. Bir derbiyi kaybettin, kupadan elendin.
Bir de sonuçta kadroya baktığında aradaki puan farkının da biraz daha açık olması gerekiyor. Ne olursa olsun Fenerbahçe diğer takımlara nazaran, özellikle Galatasaray ve Beşiktaş'a nazaran çok daha alternatifli bir takım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, böyle bir kadro kuracaksın. Şu an Fenerbahçe'nin normalde dokuz on puan önde olması lazım.
Evet.
Ben bu kadar yıldız oyuncu alacağım. Bu, bu kadar rakiplerime karşı mental anlamda transferde üstünlük kuracağım. Ve bunu e, her tarafta böyle bangır bangır paylaşacağım. Konuşacağım rahat rahat. E sonra gel gör ki kupadan eleneceğim. Bir de derbiyi kaybedeceğim. Yani bunlar normal şeyler değil. Burada bir yerde bir hata var.
Hı hı.
Bunu Ali Koç bulacak. Ya kendinde hata. Geçmiş yıllarda ne diyorduk iki yıl önce? Ali Koç'u birisi yönlendiriyor ama yanlış yönlendiriyor. Bu kadar.
Evet. <laughs> Hı hı.
Şimdi birisi yönlendirmiyorsa o zaman kendi hata yapıyor bir yerde. Ah, Al diyorlar, alıyor adam. Ona bir şey diyemem. Herkesi alıyor. Kendi kafasına göre mi bu stratejiyi belirliyor? Rakibin oyuncularını alarak veya işte bunları yaparak. Yoksa çünkü transferde kadro kurma, kadro mühendisi diye bir şey vardır. Sen şimdi altı tane yere aynı adamı aldın. Şimdi hangi birini oynatacaksın? Şimdi bu sakatlar düzeldiğinde Pelkas, İrfan Can geldiğinde Gustavo, hangi birini nerede oynatacaksın?
Gustavo.
Bütün takım orta saha mı çıkacak yani? Anladın mı?
Hı hı.
Yani oyuncuları orada tutmak için tecrübeli bir teknik adama ihtiyaç var. Erol Hoca şu an bunu kaldıramadı. O gözüken o.
Mesela ne yapılabilirdi? Belki hücuma mı takviye yapılabilirdi forvet bölgesinde?
Bence en büyük olay santrafor. Ya dün kupa maçında Serdar Aziz santrafor oynadı. Ya bu Fenerbahçe'nin yani resmen de, de, insan güler yani. Nasıl sen orada onu koyarsın? Senin santraforun mu yok? Yok işte, almadın. Sen asıl olan yere santrafora ihtiyacın vardı. Gittin Fatih Hoca'ya, Galatasaray yönetimine tep- şey olsun diye, gıcıklığına diye bir nebze. Hiç transfer gündeminde olmayan adamı gittin, verdin dünya parayı, aldın.
Aslında santrafor yok değil, var ama etkili santrafor yok diyebiliriz Fenerbahçe'de.
Klasik bir santrafor, bir Cisse.
Evet.
Diğerleri kenar oyuncu. Samatta, Thiam, yani onlara baktığın zaman hani kenar oyuncu, klasik bir santrafor olarak sistem var.
Thiam. Evet, bir tek Cisse dediğin gibi.
E o da otuz beş yaşında, yani onu da her zaman kullanmıyorsun zaten. Sen oraya diri böyle aktif, Yırtıcı, aynı Mustafa Muhammed gibi bir adam alman gerekiyordu.
Bu arada bak o kadar e, orta saha kalabalıklığından e, bahsettin Fenerbahçe'de. İyi de bir kalabalıklık. Yani oyuncuların her biri çok kaliteli ama mesela Galatasaray maçına baktığımızda işte Gustavo olmayınca, İrfan Can sakat olunca vesaire orada bir sıkıntı yaşandı yine orta sahada.
E tabii ki yaşanıyor. Yani burada elinde oyuncun var, kullanamıyorsun. Veya kullandığında da hangisini kullanacaksın? Bunlar ciddi e, stratejiler. Burada e, Erol Hoca'ya çok büyük iş düşüyor. Ha, şimdi herkes diyor ki ya tek suçlu Erol Hoca mı? E, orada Emre var, Selçuk var, Volkan var.
Volkan var.
Yani var da var. Ağırlı olsun Mehmet Yozgat dedim ya, hepsi arkadaşım. Onların da burada e, sorumlulukları var. Yani sadece Erol Hoca'ya sorumluluk atamazsın burada. Ha, bir başarısızlık şu an ne gözüküyor? Başarısızlık ligde devam ediyor her şey.
Hı hı.
Kupada elendin, e, şeye kaybettin ama öyle bir baskı var ki şu an Fenerbahçe'nin üstlerinde.
Tabii.
İster istemez e, diyorsun ki acaba bir şeyler mi olacak? Ha, bu baskıyı e, kurtarmak için, bunu üzerinden atmak için e, çok futbol dışı olaya yönleniyor Fenerbahçe. Anladın mı? Yani kaybediyor, kendinde hiç suçu bulmuyor.
Hı hı.
Ya sen iyi mi oynadın ki yani? Sen maçı kazanacak oyun mu oynadın ki? Derbide gittin bir tane çizgiye taktın, arka taraftan çekilmiş bir çizgiye. O çizgiyi kim çekiyor?
Maçın hakkı beraberlik dedi Ali Koç.
Ya ne ya öyle diyecek, ne diyecek yani sonuçta?
Hı hı. Evet.
Ya bu maçı, kupa maçına ne diyecek? Buna da mı hakem diyecek? Ya bunlarla beraber taraftarı bir şekilde bir yere kadar oyalarsın.
Hı hı.
Bir noktadan sonra patlar. Artık bahanen kalmaz.
Evet.
Yani devamlı or, şimdi derbiye gelelim, tribün olaylarına.
Aynen ona gelelim çünkü aslında fix zaten yani derbilerden sonra mutlaka saha dışı olayları da konuşuyoruz.
Evet.
Ee, bu tribün mevzusuyla alakalı Fatih Terim'in e, savcılığa suç duyurusunda bulunduğuyla alakalı bir bilgi vardı ki dilekçeyi de zaten gördük. E, bununla ilgili neler söyleyeceksin?
Vallahi hoca maçtan önce bu açıklamayı yaptı aslında.
Hı hı.
Şahsım olan kendim dedi dava açacağım. Ee, bence bundan da çok haklı. Ama onlar oraya nasıl koyuldu? Taraftar küfür eder de taraftarsız maç. Yani seyircisiz maçta taraftar var. Yani sağlık çalışanları evet oraya geldi ama sağ, localar full dolu.
Sağlık çalışanları.
iki bin üzerinde insan var. Yani benim orada arkadaşlarım var takımda.
Hı hı.
Hepsi full doluymuş her taraf. Ya bunları bu kadar rahat nasıl yapabiliyorsun? Sayın Başkan Nihat Özdemir, bunlara nasıl izin veriyorsun? Sen Arda'yı cezalandırıp hemen şey yapacağınıza bunlarla uğraşın siz. Siz böyle ufak tefek şeyleri bırakın. Ya maçlara bakıyorsun, maçta insanlar cayır cayır orada küfür ediyorlar. Hocaya, Fatih Hoca'ya, oyunculara. Ya Abdurrahim Albayrak'a yapılan.
Tabii.
O adam oraya sokulur mu ya?
Hı hı. Rambo Okan'ın yaptılar.
Kimse giremiyor anası değil mi? O adam giriyor. Sen Mustafa Cengiz Başkan'ı orada bekletiyorsun kaç dakika. Tanımıyorsun orada.
Hı hı.
Neler yapıyorsun? Yani bunlar olacak iş mi futbolda ya? Eğer böyle yaparsa Nihat Özdemir, bunları görmezlikten gelirse futbolda ciddi sıkıntılar var. O zaman diyorsun ki ooo her şey belli demek ki. Sen her şeye izin veriyorsun. Tamam futbol futbol konuşacağız da hadi sahada kaybettin. E dışarıdaki olanlar ne olacak?
Bunları Futbol Federasyonu'nun toparlaması lazım. Bu konuda ciddi derecede tepki var. Bütün camialar adına, bütün futbol. Yarın bir gün e, Galatasaray Beşiktaş derbisi de var. E, Galatasaray da istiyor üç bin kişi almak.
Evet. Yok, zaten Nihat Özdemir açıklama yaptı.
Ha bir defalıktı.
Artık böyle bir durum olmayacak.
E, ne oldu? Bir defalık.
Ama şöyle oldu, yani küfür edildiği için zaten alınmayacak.
<laughs> Hem küfür edildiği için hem de normal sayıdan normal sayıdan çok fazla insan alındı.
Bunun için de bir ceza uygulanacak tabii. Fazla. Evet.
Yani bunun e, normal bir şekilde mi geçiştirecekler? Ne yapacaklar çok merak ediyorum. Para cezası mı verecekler?
E, suistimal edildi bence. Evet, dediğin gibi para cezası olabilir.
Suistimal edilmedi. Bence bunun planlı programlı yapıldı.
Hmm.
Yani anladın mı? Fatih Hoca'nın tepkisi de o. Bütün tepki de ondan dolayı. Ee, bunları ne kadar konuşursak sıkıntı ama e, bu da bir gerçek. Yarın bir gün yine böyle bir şey olabilir mi?
Hı hı.
Ben başka hiçbir takımın buna cesaret edeceğini düşünmüyorum. Bu kadar adam sokup. Yasak ya yasak. Seyircisiz maçın özelliği o. Sen oraya sağlık çalışanı getiriyorsun.
Ama işte o anda yasak değil Evren. Sonuçta Nihat Özdemir'den bunun izni alınmış. İzinsiz sokulma durumu yok ki bu.
Sağlık çalışanları mı? iki bin beş yüz kişi mi?
Artık ne kadar kişi sonuçta.
yüz elli kişi hayat. yüz elli kişi limiti var o sağlık çalışanın. Ondan sonrakiler hiçbir şey yok. Ya başkan açıkladı ya Mustafa Cengiz.
Hmm.
Ya girdik dedi, sanki normal maça gelmiş gibi herkes giriyor.
Evet.
bin dokuz yüz yedi diyen geçiyormuş.
<laughs> bin dokuz yüz yedi diyen geçiyor.
Tabii şifre bin dokuz yüz yedi diyen geçiyormuş. E ne yapalım, Galatasaray'da şifre bin dokuz yüz beş deyip mi geçsin? Ama Galatasaray yapmaz bunu.
Hı hı.
Galatasaray kurallara uyar. Yani bir centilmenlik var. Fair play, fair play dedi Ali Koç gelirken. Ben daha fair play falan görmedim.
Hı hı.
Her türlü agresiflik, her türlü kavga, her türlü gürültü ortada. Ya biz bunu istemiyoruz ki.
Hı hı.
Biz daha e, daha centilmence, daha ya iki kulüp kardeş kulüp, bunu hep söylüyoruz. Yani onlara göre şu an değil. Belki ortam şu an gergin. E Fenerbahçe Beşiktaş'ta iyi geçiniyor. Kardeş kulüpler gibi mesela. Onda bir sorun yok. Niye Galatasaray'la böyle bir şey oluyor? Yani başkanlar birbirini sevmeyebilir atıyorum. Kişiler birbirini sevmeyebilir ama camiaları bu tarafta karşı karşıya getirmek çok doğru bir davranış değil.
Evet. Evet. Bu arada mesela Mustafa Cengiz'in de açıklaması olmuştu. Şimdi başkanlar birbirini sevmeyebilir derken ki e, Mustafa Cengiz e, hani ben Ali Koç'u Ali Koç'u çok severim.
Kızabilir veya diyelim.
Çok daha iyi bir insandır, çok iyi bir aileye mensuptur. Ama e, orada bambaşka biri oldu. Yani bir güvenlik görevlisi edasıyla herkese ayar verdi dedi.
E tamam işte zaten ortaya çıkıyor. Bunlara ne gerek var? Sen sahada kazanamıyorsan bunlara ne yapıyorsun? Yani bunlara niye gerek duyuyorsun? İnsanların kızdığı, eleştirdiği konu o. Ve her konuda haklısın. Her konuda haklılar. Hiçbir haksız olduğu konu yok ha, ben sana söyleyeyim. Hep haklılar hiç. Kaybediyorlar haklılar, kazanıyorlar haklılar. Hakem suçlu, o suçlu. Hep bir bahane. Böyle olmaz, böyle başarı gelmez. İstedikleri bana kızsınlar.
Saha içine odaklanması gerekiyor Fenerbahçe'nin acilen.
Evet, yani sen takımına bakacaksın. Sen ne oynuyorsun? Sen buraya kadar geldin ama nasıl geldin?
Sistemin var mı? Bence en önemli soru bu Fenerbahçe adına.
Evet, oyun planın var mı? Yani sen şimdi e, on sekiz on dokuz tane çok kaliteli oyuncun var. Bütün kadrosu kaliteli ama hani on birden sonra.
Hı hı.
Onları sen oynatırken her çıkan oyuncunun suratında bir tuhaflık var.
Fenerbahçe dikkat et.
Evet.
O tepki. E çünkü niye? Orada adaleti sağlayacaksın. Maçtan önce de söyledim ben. İlahi adalet. Adaleti sağlayamazsan başarılı olamazsın. Bunu e, Erol Hoca burada şu ana kadar iyi sağlayamadı. Oyuncular çünkü performans olarak düşükler. O oyuncuların çok daha yüksek performansla oynaması lazım. Daha şevkli, daha coşkulu. Ama yapamıyorlar.
Hem adalet sağlamak hem de ağırlığını koymak da çok önemli bence. E, sonuçta teknik direktör lider bir e, mevki ve dolayısıyla orada oyuncunun sana tepki göstermemesi gerekiyor.
Mesela kesinlikle kupa maçından sonra, dünkü maçtan sonra e, röportajını dinledim hocanın.
Hı hı.
Yani şunu gördüm Erol Hoca'da, sanki büyük ihtimalle gideceğim. Ya herhalde gittim.
Hı.
Yani <laughs> öyle herhalde gittim diyor yani kafasında, çünkü hashtag açıldı biliyorsun, T T oldu yani.
<laughs> Evet, evet.
Fenerbahçe taraftarı da şu an ha, istemiyor.
<laughs> Dün en son Arsene Wenger T T'ydi.
Arsene Wenger de bizim Ümit Özat söyledi biliyorsun yayında.
<laughs> Evet.
Ee, onun da bir şeyi yok yani, öylesine söyledi o. <laughs> O İngiltere basını da çıkmış.
<laughs>
Yani bilmiyorum, Ümit telefonu varmış da konuştun mu dedim Wenger'le yani, hani aradım seni.
Hı hı.
Yok dedi yani araması. Ama yani ben dedi mantık yürüttüm.
Ama böyle dün bayağı kamptı Fenerbahçe.
Yani mantık yürüttüm dedi. Mesut geldi falan.
Evet, evet.
Mantıklı baktığında yani ha, öyle bir tecrübeli teknik adam olabilir mi?
Mantıklı.
Olabilir. Maçta şu yorumu yaptı Erol. Çok ilginç. O da yıllarca futbol oynadı. Ee, tabii ki anlıyorum hani oradaki durumu. Biz dedi iyi oynadık yani. Biz bütün üstümüz bizdeydi. İstediğimiz oyunu rakip şey yapamadı. Hep savunma yaptı falan.
Evet, orta olacakken gol oldu falan dedi.
Yani evet yani şaka gibi. Yani nasıl maçı göremiyor? Hani şunu ben beklerdim. Biz Fenerbahçe'yiz. Sorumluluk bende. Ne olursa olsun bunun bir cevabı yok. Biz bunu kabullenemeyiz. Hata bende. Ben iyi konsantre takımı edemedim derbiden sonra. Kupa çünkü her kupa önemlidir. Bütün büyük camialar için. Burada sorumluluk bendedir. Bir an önce toparlayacağız.
Bu da çok daha güven veren bir açıklama olur biliyor musun taraftar için?
Yani böyle bir evet yani çok durağan, durgun, yani böyle sanki pes etmiş. Olmaz abi. Lider adam, lider adam kuvvetli olacak orada.
Şimdi sen orada hala ben...
Dik duracak.
Evet, evet. Biz hala iyi oynadık dersen orada Fenerbahçe taraftarı daha büyük tepki gösterir zaten.
E gösteriyor zaten.
Çünkü görüyor Fenerbahçe taraftarı.
Ya insanlar artık sen, herkes futboldan anlıyor, herkes maçları izliyor.
Evet, artık anlamayan yok gerçekten.
Yani herkes, gerçi futboldan herkes anlıyor da.
Yani e, çok da şey bir şey değil yani.
E, ya ben de yaşıyorum.
Anlar herkes zaten yani.
Anlamayan da anlıyor.
Evet.
Ya çıktığım programlarda görüyorum, yaşıyorum yani onu.
<laughs> Hı.
Tamam diyoruz bize, anlıyorlar işte, ne yapalım diyoruz. Yani anladın mı? Şartlar böyle olunca yapacak bir şey yok.
Hı. Peki Evren, e, Arda'nın P F D K'ya sevk edilmesiyle ilgili neler düşünüyorsun? E, iki, buçuk, iki ya da üç maç ceza alacak sanırım. Soyunma odasındaki küfüründen ötürü.
Evet. Yuh diyorum ya. Vallahi resmen yuh. Yani bula bula o kadar problemden gittiniz, onu mu buldunuz yani oradan? Aynı şeyi zamanında Volkan Demirel de yaptı cep telefonundan. Oradan çekimleri vardı. Onu ceza olarak göstermediler. Ne oyuncuların ne başkanların ben sana kafkaflı, sinkaflı şeyler konuştuğunu gösteririm, söylerim.
Yani orada onu çekti diye gittiniz, oradan onu buldunuz. Yani bunu ilk işiniz olarak yaptınız. Öbür işlerin hepsi bitti. Arda'ya taktınız oradan. Yani anladın mı? Yani tamam doğru.
Bu arada bunun doğru bir şey olmadığını söyleyelim ama soyunma odasında küfür etmeyen tek bir futbolcu olduğunu bile düşünmüyorum.
Ya ya ben sana bizim soyunma odalarını maçtan sonra anlatsam. Anladın mı?
Yani.
Kupayı kazandığımızda o Souness'u bayrağı diktiği maçta ne bileyim veya işte benim diğer kupaları kazandığım takımlarda veya oynadığım galibiyetlerden sonra ya bunu insanoğlu Fenerbahçeli oyuncular da onu yapabilir, Beşiktaş da yapabilir maçtan sonra. Neler diyoruz ben sana söyleyeyim. Orada Etebo'nun normal şeyi çekerken orayı çekmiş.
Etebo mu çekmişti? Ha, Mustafa Muhammed mi çekmişti?
Herhalde öyle dediler, bilmiyorum. Ya insan normal olarak onu yapmaz zaten.
Evet, ikisinden
Hiçbir oyuncu yapmaz öyle. Orası senin e, aile evin, yuvan.
Hı hı.
Oradaki şeyler gösterilmez. Anladın mı? Onlarla ilgili de kimse suçlanamaz. Futbol Federasyonu ilk işi bu olmuş. Maşallah ne kadar hızlı yapıyorlar işleri. Bu işlere geldiklerinde hiçbir şey yapmıyorlar ama Galatasaray'la ilgili bir şey oldu mu? Çat hemen aa Arda'yı bulalım oradan. O Fatih Hoca da bir şey yapmış mı? Ya bu kadar da tek taraflı olmaz ki. Yani Galatasaray'ın maçta kırmızı kart var, Donk'a yapılan penaltı var, Linnes'e orada yapılan şey var.
Hmm.
Ya bunları hiç konuşmuyor kimse. dokuz dakika maç uzadı ya. Ey dokuz dakika ne oldu ya?
dokuz dakika maç uzadı.
dokuz dakika maç mı uzar abi?
Maçta kırk iki faul var.
Ha.
Yani yine duran bir maç izledik.
Evet ya dokuz dakika maç ben uzadığı zaman hadi iyi attıracaklar yani.
<laughs>
dokuz dakika uzattılar. İlla dokuz, bir on beş, on dokuz dakika uzatsalarmış keşke.
Bir de o hep şey olur ya, öndeki takım için o dokuz dakika bir türlü geçmek bilmez. Diğer takım için de o dokuz dakika bir dakika gibi geçer.
Ya
<laughs>
her maç önemlidir ama bu derbi sonuçta. Yıllardır oynanan bir rekabet var. Sen dokuz dakika oraya koyarsan hop derler ne oluyor? Onlar hiç konuşulmuyor. Tutturmuşlar. Arda orada onu yapmış. Arkadan çizgiyi çekmişler. Şu ya bunlar nedir? Bize güler insanlar ya. Avrupa'da gülüyorlar bize. Halen güldürüyor. Halen bize gülüyorlar.
Bir de bence çok hakem özelinde değerlendirilecek bir maç değil. Hakemin genel olarak yönetimi, e, yönetimine iyi denilemez ki e, tepkiler de zaten bu yöndeydi. O yüzden bence iki takıma karşı da e, hakem hataları olduğu için hakem özelinde değerlendirilecek bir karşılaşma değil.
Oldu yani. E Galatasaray daha iyi oynadı. Daha kontrollü oynadı. Maçı daha iyi hazırlanmış. <clears throat> Fatih Hoca tecrübesiyle Arda'yı Muslera'yı takıma iyi monte etmiş. Daha çok isteyen takım.
Hı hı.
Galatasaray'dı. Galatasaray kazandı. Yani bunu da biraz hazmetmek lazım yani. Bu maçı kaybettin diye şampiyonluk gitmedi ki. Hemen önüne bakacaksın ama burada mazeretler oluyor.
Evet.
Her tarafta algı yaparsan sosyal medyadan bakıyorum sırayla abi bir ekip var. Vurur, hepsi başlıyorlar. Tak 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 tak. Ya bunlar artık insanlar yemiyorlar ya. Gülüyorlar insanlar. Biliyor artık herkes her şeyi. Bir şey oldu mu başlayacaklar hemen. Bir de bu VAR çıktıktan sonra tabii ki bu faul pozisyonlarında mesela böyle <clears throat> şeyler, tekmeler oluyor. Ayağına şöyle atıyorsun mesela şuraya değiyor, şöyle oluyor filan.
Hı hı.
Ha, o faul, aa sarı kart. Ya futbol, futbol öyle basit bir oyun mu? Biz ne tekmeler yedik ya. Ne abartıyorsunuz ya. Dün öyle bir pozisyon var. Şeyin, Cisse'nin şeyin ayağına basıyor.
Ha evet, evet. <laughs>
Ya abi şaka, Samatta mıydı, Cisse miydi bilmiyorum. Adamın ayağına basıyor, düşüyor, o penaltı filan.
Siseydi galiba.
Ya bırakın bu işleri ya. Ya böyle her şey yer dokunmaya oyna, o zaman oynamasınlar. Dokunmasınlar hiç birbirlerine. Ya bunları bu algıyla böyle başarı gelmez. Hem iyi oynayacaksın, hem mücadele edeceksin. Tabii ki hakkını savunacaksın.
Ve kazanmak isteyeceksin.
Ha.
En önemlisi bence.
E sen bütün bunları yap. Ondan sonra gel her tarafta ben haklıyım. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Onun için hep dedim Allah'ın bir adaleti var. Maçtan önce ben şöyle bir şey, gö- yer gök sarı kırmızıydı.
Hmm.
Anladın mı? Onun resmini attım, yayında da söyledim.
Hı hı.
Her şey adalet diye yazdım.
Hı hı.
Bu normal bir durum değildi. İlahi adalet var yani. Buna da biraz inansınlar. Gerçekten önemli. Ha, yarın bugün Galatasaray'da maç kaybedebilir. Şampiyon da olamayabilir.
Tabii ki.
Ama biraz bu öz eleştiri, biraz bu nerede ben hata yaptım, biz nerede hata yapıyoruz? Fenerbahçeler olarak diyorum. Veya başka takım. Yarın bugün Galatasaray'da yapsa aynısını söylerim. Onu görmek lazım. Yok, biz hata yapmıyoruz. Herkes hatalı, biz hatalı değiliz. En doğruyu biz yapıyoruz. Böyle bir şey yok. Onun için kaybediyorlar şu an.
Peki. <clears throat> Evren, şimdi yeni transferler Onyekuru, e, Mustafa Muhammed, ikisi de gerçekten katkı sağladı geldiklerinden itibaren. Şimdi önümüzdeki maçta diğer transferler de muhtemelen kadroda olacak. E, Mustafa Muhammed ve Onyekuru'yu e, sezon sonu renklerine bağlayacak Galatasaray. Böyle bir duyum aldık. Bununla ilgili bir bilgim var.
Mustafa Muhammed zaten genç bir oyuncu. Gerçi Onyekuru da aynı yaştalar. Yani ama Onyekuru sanki daha hani yaşlı gibi aslında tecrübeli.
İkisi de genç.
Yaşları aynı ama daha tecrübeli oyuncu.
Hı.
Yani Türkiye Ligi'ni biliyor.
Bence Onyekuru'nun yaşını küçültmüş olabilir.
<laughs> Zaten küçücük bir şey.
<laughs> Evet.
Onu, onun yaşını yok küçültmemişlerdir. E, tabii takımın yaş ortalaması düştü Galatasaray'da. Daha genç oyuncular var.
Evet.
E, Mustafa Muhammed gerçekten e, çok doğru bir transfer. Yani scout ekibinin baktığı ve uzun süredir peşinde olduğu. Yani e, ben dedim ya Fatih Hoca sağ gösterip sol vurdu.
Hı hı.
Ya Mustafa Muhammed'den dolayı yani inanılmaz olay oldu.
Tam da öyle bir transfer miydi?
Hem sana derbiyi kazandırdı hem Galatasaray'ın geleceği, geleceğini kazandırdı.
Hı.
Yani bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
E, boşuna Kurt Hoca demiyorlar Fatih Hoca'ya. Yani <clears throat> Fatih Hoca'yla e, yani şey konusunda ticarette yarışabilirsin. Belki geçersin. Veya paran çoktur. Daha çok paraya verirsin.
Futbol konusunda yaşamazsın diyorsun.
Futbol konusunda yarışmak ayrı bir şeydir. Yani yarışma olur ama futboldaki tecrübe, futboldaki şey çok önemli.
Tecrübe çok önemli ya. Evet.
Parayla satın alamazsın tecrübeyi.
Evet.
Özellikle futboldakini. Yani onun için biz ne başkanlar, ne yöneticiler gördük.
Yani çok yıl, çok emek lazım.
Dünya para verip geldi, hiçbir şey olmadı.
Hı.
Yani olay karşı takımı, karşı tarafı itibarsızlaştırmak, karşı tarafı küçük düşürmekle başarılı olma şansın yok. Bunu öğrenmek lazım. Bunu öğrenmediğin sürece kaybetmeye mahkumsun.
Hı hı. Bir isim daha var. Galatasaray'ın anlaşma sağladığı bugün çıkan bir habere göre o ismi duydun mu? Yairo e, Moreno, Meksikalı aynen.
Meksikalı.
E, Kulüp Leon forması giyen isim. Onunla da sezon sonu için anlaşma sağlanmış Evren. E, onunla ilgili bir bilgin var mı?
Valla onunla ilgili bilgim yok.
Oyuncuyu izledin mi?
Hiç oyuncu da bilmiyorum. Valla transferi ben kapattım kafamda. Ha, Galatasaray kapatmamış ama.
Ama olsun önümüzdeki sezon için.
<laughs> Evet yani ama şu an yani Türkiye'de önümüzdeki sezonu hani mantık olarak çok düşünen takım yok yani. Şu an buna hedeflenmiş. Tabii ki iyi bir oyuncudur herhalde. O da scout'un herhalde baktığı oyuncu.
Evet, scout transferi.
Onu zaman gösterecek. Yani onun için şu an ben eldekilerle uğraşıyorum. Kim var kim yok.
Hmm.
Yani şu an için yarış öyle kızışmış ki biliyorsun Saracchi sakatlandı. Lines sakatlandı.
Evet, evet, evet.
Yani Galatasaray derbiyi kazandı ama iki tane de eksik verdi.
Şimdi Lines sakatlandı. Yedlin oynayacak mı?
Yedlin oynayacak.
Hı hı.
E, Gedson bugün oynayacak kupa maçında.
Gedson oynayacak.
Gedson geliyor. Fernandes.
Hı hı.
O transferi çok fazla konuşmadık biliyorsun.
Evet.
Ee, öyle bir oyun, öyle bir oyuncu var.
Onu ama bir izlememiz lazım.
Dünya yıldızı geleceği yani geleceğin yıldızı olacak bir oyuncu var.
<laughs> Bir izlememiz lazım.
Bir görmem mi lazım?
Evet.
<laughs> Ben gördüm.
<laughs> Hayır hayır ben de gördüm tabii de.
<laughs> Yakışıklı çocuk yani. Şey uzun boylu, düzgün bir çocuk.
Düzgün evet. Aynen hoş çocuk.
Fiziği falan iyi yani.
Hoş hoş.
Çok da iyi futbolcu. <laughs>
Galatasaray Kasımpaşa'yla karşılaşacak.
Ee, Kasımpaşa maçında favorisi Galatasaray. Ya bunu Galatasaray'a devam ettirmesi lazım.
Hı hı.
Şampiyon olan takımların e, hep bunu tekrarlayacağım. altıda altı, yedide yedi, sekizde sekizleri şart. Galatasaray şu an beşte beş yaptı ligde.
Evet.
Onun için e, bu seriyi devam ettirmek zorunda. Fikstür olarak biraz daha avantajlı görüyorum Galatasaray'ı. Bu iki hafta Kasımpaşa maçından sonra zor maçlar var.
Evet.
iki üç hafta.
Hı hı.
Ondan sonra e, diğer büyük takımlara göre Galatasaray biraz daha fikstür olarak avantajlı. Ama hiç ummadığım maçı da bu lig öyle bir lig ki kaybedebiliyorsun.
Hı
Ee, onun için hani yarışta şimdiden diyorlar ya şu yüzde yüz, yüzde doksan şampiyon. Şu an için çok erken. Yani bunun için onu demek e, çok gerçekçi bir yorum olmaz.
hı. Hı.
Yani bence e, Trabzon'u da bu yarışa alıyorum bak. Üç, şu an sıralamadaki Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon da bu yarışın içerisinde.
Beşiktaş zaten içinde. Kesinlikle.
Bunu kimse unutmasın.
Hı hı.
E, onlar arkadan çok e, şey geliyorlar. Yani gizli gizli böyle derinden geliyorlar.
Ve böyle heyecanlı da bir lig izliyoruz tabii dolayısıyla.
Yani ligin e, kendi şampiyonu olursa ayrı ama ligin şampiyonu da Trabzon belirleyebilir söyleyeyim sana.
Hmm. Evren teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir sohbetti.
Bir su içeyim ya.
Tabii ki afiyet olsun.
Kahve yoktu bugün de.
<laughs> Evren Turhan'la Evrensel Futbol'un bu haftada sonuna geldik. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.